Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu seferki videomda encoder nedir, ne işe yarar, ne için kullanılır ve Arduino ile nasıl kullanılır? Onlara değineceğim. Videomuza başlayalım. Haydi. Dostlar, videoda kullanacağımız encoder'ımız bu. Encoder'ı yapısı itibariyle sonsuz turlu bir potansiyometreye de benzetebilirsiniz. Yalnız çalışmaları potansiyometreden çok çok farklı. Bizim 3 adet bağlantı noktamız var. Ortadan enerji veriyoruz. Sağ ve soldan ise bunun hangi yöne kaç tur döndüğünü ölçebiliyoruz arkadaşlar. Bu her bir tur attığında bacaklar arasındaki gerilim değişiyor. Bunu ise Arduino'dan algılıyoruz. Ona göre işlemleri yaptırıyoruz. Bunu sonsuza kadar çevirebiliriz. Haliyle de istediğimiz kadar ölçüm yapabiliriz. Bu sebeple ister step motor, ister servo motor veya aklınıza gelen her türlü cihazı bu encoder ile kontrol edebilirsiniz. Ben mesela yapmış olduğum 3 boyutlu yazıcılarda menüler arası geçişlerde kullanıyorum bu encoder'ı. Arkadaşlar, bunları bağlamak için jumper kablo, breadboard, 10K'lık dirençler gerekiyor bize. Devremizi kısaca yapalım. İlk başta encoder'ı breadboard'un üzerine yerleştirelim. Burada çok büyük bir breadboard kullanmanıza gerek yok. Buradaki 3 pin encoder'ın sağ sol kontrolü için, şuradaki 2 pin ise bildiğimiz standart bir buton. Üzerine bastığımız zaman çalışan, bunu kontrol eden basit bir buton. İlk başta bu tarafı bağlamak ile başlayalım. Orta pini Arduino kartın GND pinine takıyoruz. Ortadaki pin GND pine gidiyor. Sağ ve solu ise Arduino'nun dijital pinlerine takacağız. Birini 2'ye takalım, diğerini ise 3'e takalım. Daha sonrasında bu kabloları taktığımız iki pini 10K'lık direnç ile 5 volta takacağız. Arka tarafı ise normal buton olduğu için istediğiniz gibi bir buton devresi kurabilirsiniz. Şöyle bir jumper kablo ile Arduino'nun bir sonraki boş pin olan 4 numaraya takalım bunu. Karşı tarafı ise artı 5 volta takalım. Hemen burada gerilim vardı. Son olarak ise Arduino'nun 4 numaralı pinine takmış olduğumuz kabloya 10K'lık direnç ile GND'ye götürelim.
Bizim bu taraftaki devremiz encoder'ın sağ sol hareketini kontrol ederken karşı tarafa kurduğumuz devre encoder'a bastığımız zamanki butonu kontrol ediyor. Şimdi yazılım tarafına geçebiliriz. Dostlar, devremizi tamamladık. Şimdi ise sıra Arduino kodunu yazmaya geldi. Ben sizin için bu şekilde yazdım. Bu kodu da aynı şekilde videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi kodu size kısaca anlatayım. İlk olarak pinlerimizi tanımlıyoruz. Clock pini 2 numara, data pini ise 3 numara. Bunları yanlış takarsanız veya yanlış tanımlarsanız yani sağ tarafa çevirirken sayı artacağına azalır. Onun dışında herhangi bir problem oluşturmaz arkadaşlar. O yüzden yani siz rastgele bağlayın. Sonrasında istediğiniz yöne döndüğünde artıyorsa bilin ki doğru. Azalıyorsa buradaki değerleri değiştirirsiniz. Örneğin saat yönüne döndürdüğümüzde artması gerekirken azalıyorsa gelirsiniz buraya 2, buraya ise 3 yazarsınız. Bu şekilde yazarsınız. Sorunu çözersiniz. 4 numaraya zaten buton taktıydık. Sonra değişkenlerimize geliyoruz. Encoder her çevirdiğimizde artan bir sayı değerimiz olacak. Bunu tutuyoruz. Sonrasında ise clock pinini okuduğumuz değeri tutuyoruz. Aynı şekilde buton okuduğumuz değeri tutuyoruz. Ya bunlardan iki tane tanımlama sebebim bir hareket anındaki değeri görmemiz, bir de bir önceki durumunu görmemiz. Onlardan ötürü iki defa tanımlıyoruz. Bizim kullandığımız pinlerin tamamı input pini olduğu için void setup kısmına gelip pin mode eşittir input output yazmamıza gerek yok. Çünkü Arduino'nun pinleri zaten varsayılan olarak input olarak ayarlanmış geliyor. Serial ekranı başlatmamız yeterli burada. Bir de clock pinini bir sefer okuyoruz ve eski değer olarak kaydediyoruz. Void loop kısmında ise clock pinini okuyoruz. Eğer ki bizim clock pinimiz değişmiş ise buradaki fonksiyonu çalıştırıyoruz. Bunu yapma sebebim ise yani sürekli olarak Arduino'nun serial ekrana veri göndermesini engellemek. Sadece biz bunu çevirdiğimiz zaman bir veri göndermesini istiyorum. Arkadaşlar, encoder'ın çalışma mantığı ise çok temel bir ilkeye dayanıyor. Bizim clock ve data sinyalleri belirli aralıklarla, nasıl diyeyim ki, periyodik olarak diyelim. Aynen. Bizim data ve clock sinyalleri periyodik olarak high ve low sinyalleri üretiyor. Fakat clock ve data pinler arasında belirli gecikmeler var. Onlar oradaki gecikmeden ise biz saat yönüne veya saat yönünün tersine döndüğünü algılıyoruz. Yani önce low sonra high veya önce high sonra low olması durumundan algılıyoruz. Teorik kısmı bu kadarını anlatacağım arkadaşlar. Daha fazla detaya girip kafanızı karıştırmayacağım. Çalışma mantığının sadece sinyal gecikmesinden kaynaklandığını, o prensibe dayandığını bilmeniz yeterli. Yazılım ise çok basit. Şu şekilde anlatıyorum. Burada zaten eski değerinden farklı olduğunu, yani bir döndürme olduğunu görmüştük.
Şimdi eğer ki bizim datadan gelen sinyal clock'tan gelen sinyal eşitse sayımızı azaltıyoruz. Tersi durumda eşit değilse de bu sefer sayımızı artırıyoruz. Sonrasında ise serial ekrandan sayıyı gönderiyoruz. Buton kodu, buna da hiç çok değinmeye gerek yok. Zaten biliyorsunuzdur. Butonu okuyoruz ve direkt buton değeri de değişmişse ekrana yazdırıyoruz. Bu kadar. Sonrasında ise eski değerleri şimdiki değerleri eşitliyoruz ki bir sonraki periyotta işlem yapabilelim. Şimdi Arduino'yu takıyoruz ve kodu gönderiyoruz. Şimdi sağ üst taraftan serial port ekranını açıyoruz. Encoder'ı saat yönüne çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi sayı değerimiz artıyor. Saat yönünün tersine çevirdiğimizde ise sayı değerinin azaldığını görüyorsunuz. Aynı şekilde ortadaki butona tıkladığımız zaman ise buton değerini görüyorsunuz. 1, 0, high, low. Önceki değerleri tutma şeklinde bir işlem yaptığımız için butonda sadece bastığımız zaman veri gönderip diyor veya elimizi çektiğimiz zaman veri gönderiyor. Ya bu oluşacak hem arkları önlüyor hem gereksiz yere fazladan veri göndermeyi önlüyor bu serial tarafta. Clock'ta ise zaten tutmamız gerekiyor ki işlem yapabilelim. Sistem bu dostlar. Bunu genellikle menü yazılımlarında, step motorlarda vesaire kullanabilirsiniz. Dostlar, bu videoda anlatacaklarım bunlardı. Bir sonraki videoda daha farklı eğitim içerikleriyle veya bu tarz maker projeleriyle karşınızda olmak dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun kodlarını da, videoda yapmış olduğum yazılım kodlarını da açıklama kısmına ekleyeceğim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.